Emir bir şey diyor. Sessiz ol abiciğim. Ben sana başka bir oyuncak vereyim. Susmuyor. Hadi Emir'le oyna.
Merhaba Emir.
Ne? Ne oldu bu Nilo'ya be?
Efe abi. Canım abim. Aa, Emir. Efe abi bayıldı. Gördün mü? Ah, niye vuruyorsun Emir? Ah, Emir vurma bana. Ben seni çok seviyorum Emir. Aa, <laughs> düştüm ya. <laughs> Aa, Efe abi teşekkür ederim beni aldığın için. Emir beni sevmedi.
Seni seviyorum. Korkmuştur.
Ama Efe abi baksana kaçıyor benden. Bak hiç sevmiyor beni bak. Ne oldu Emir? Ne diyorsun böyle, anlamıyorum ki seni. Emir sarılalım hadi. Çok teşekkür ederim. Ben de seni çok sevdim. Emir? Ah Efe abi ne yapıyor bu ya? Ay Efe abi özür dilerim, benim de kafam acıdı. <laughs> Kafam acıdı benim de. Efe abi yara bandı getir kafama ne olur, çok acıdı. Yetiş Efe abi ne olur, Emir beni buradan atacak, kafam da çok yaralandı. Teşekkür ederim. Emir çok canımı acıttı. Efe abi başım acıyor, başım ne olur.
Merak etme Niloya, hemen seni kurtaracağım. Hangisini taksam acaba? Niloya hangisini istiyorsun?
Efe abicim bir dakika oturayım bari. Heh, şimdi göster. Hangisi acaba olsa? Şunu mu seçsem, şunu mu seçsem, şunu mu seçsem, şu. Bunu seçtim.
Tamam.
Efe abi ne olur yavaş yap, tamam mı? Canım acımasın.
Hı hı, tamam.
Çok canım acıyor.
Senin kafan da kanamış.
Çok acıyor Efe abi. Oraya yapıştır yara bandını. <laughs> Canım acıyor.
Yapıştırdım.
Gerçekten mi? Aa evet, canım acımıyor artık Efe abi, geçti. Teşekkür ederim.
Emir'le oyun oynayacak mı?
Ama sen de yanımdan gitme, tamam mı?
Tamam, ben senin yanında.
Emir ne olur bana artık vurma. Atma beni yerlere. Canım acıyor sonra. Yarama dokunma. Ay, ay acıyor acıyor. Efe abi ben istemiyorum.
Emir.
Ben birazcık senin yatağında uyuyabilir miyim?
Tamam ben
Hadi gidelim. Teşekkür ederim Efe abi. Sen de mi benimle uyuyacaksın?
Evet.
Tamam, ışığı kapatalım bari. Derya teyzeye söyleyeyim. Derya teyze. Derya teyze. Efe? Uyudunuz mu anne?
Uyumadık, ışığı kapatmanızı bekliyorum.
Ha, tamam dur kapatayım ben anneciğim. Hadi siz biraz dinlenin bakalım. Ne oldu Efe?
Gel.
Ne oldu anneciğim? <gasps> Nereden buldun bunu?
Çekmecede.
Ya Efe bu sana sürprizimdi.
Gofret kutusu.
Ya yok onları anneanne normal alıyor evde dursun diye de bunu dün aldım ben sana, biliyor musun? Ne bunlar?
Hadi açalım çabuk.
Dinozor yumurtaları. Ama Emir görürse kesin o da isteyecek.
Türkiye'de üretilmemiş.
Bu mu? Nereden anladın?
8 6 9 değil.
8, 6, 8.
8 6 8.
Evet, aynen anneciğim.
Hadi koş koş koş.
Koş koş. Eyvah, yakalandık. Bak kutuya nasıl bakıyor görüyor musun?
Hadi koş koş koş.
Anneciğim. Anneciğim içeride gel yürü.
Tamam hadi koş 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 koş.
Koş koş koş. Bir şey olmaz annem. Emir'e de bir tane küçük bir. Efe gel gel gel. Gel Efe. Gel bakalım neymiş, açalım bakalım. Ben de bilmiyorum ha, dün aldık. Yani ben teyzene gösterdim. Teyzen de alalım bakalım dedi.
Ne çıkacak içinden ki?
Ay buradan mı açılıyor? Heh. Açtım. Ben de çok merak ediyorum. Bunlar da ne böyle? Sırayla iyi izle. Bu bir. Bu iki.
Ya bunlar yumurta. Yumurta var bunların içinde.
Dinozor yumurtaları bunlar. Bu üç.
İçinde kaç tane var bunların?
Emir'e verme. Emir geldi. Emir geldi alacak. Dikkat et. Hayır Emir.
Al kılıcını sen. Al kılıcını.
Bu dört. Ay bu benim en sevdiğim renk pembe. Bakalım daha var mı? Ah bir de sarı var. Bu da beş.
Bu da benim sevdiğim renk.
Hayır sana yok dedim. Al sen kutusunu anneciğim.
Peki.
Ha, ver abisi ona kutuyu ver. Sen kutuyu al, biz de abiyle şunlara bakalım. Kaç tane renk var? 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5, 5.
Peki bir şey diyeceğim. Hepsinin içindekiler aynı renk mi? Bakayım.
Yok değil.
Evet. Efe birini açalım mı? Hangisini açalım? Bence şey yap. Yaşındadır ya bunda yap.
Sen yap, ben bilmiyorum.
Tamam. Peki. Ben yapıyorum o zaman. Yaşındadır ya bunda helvacının kızın.
Da. Benimki çıktı.
Hayır bu da bu bana ne bu?
Aa, ama sen yap dedim, ben yaptım. Bu çıktı Efe. Efe. İstemiyor musun? Tamam hadi senin istediğin olsun. Seç bakalım. Kırmızıyı mı açalım? Ha? Aç bakalım. Aç aç aç. Efe şunu Emir'e de bir tane. Baksana şurada nasıl duruyor. Al Emir al, bu da senin olsun. Al anneciğim.
Acaba sen versem mi?
Hayır. Pembeyi sakın verme.
Emir al al. Bu burada pembe, sen bunu al. Bak bu da.
Küstü gördün mü bak.
Tamam o zaman sen al bunu.
Al anneciğim Emir. Anneciğim al. Al bu senin olsun. Efe getir bakayım hangisini istiyorsa onu alsın. Bırak anneciğim.
Moru istiyor galiba.
Bırak bakalım. Emir hangisini istiyorsan al annem. Al bakalım Emir. Emir. Eyvah.
Al bir de bunları istersen.
Eyvah hepsini yere attı.
Ya sahibi
Emir ne yapıyorsun? Efe al hepsini al annem. Bunlar nimet anneciğim. Yenilecek şeyler öyle yere atılmaz. Verme Emir'e. Hadi sen birini seç, hemen hepsini kutuya koyacağım.
bu.
Mavi mi? Ver bakalım şunların hepsini kutumuza koyalım, kaldıralım.
Artık.
Emir görmeden dur Efe, hemen kaldıracağım ben bunları, tamam mı? Bekle.
Hadi açıp yiyelim artık.
Tamam bekle. Hemen şunları hemen saklayıp geliyorum, tamam mı? Sen bekle.
Öne değişik yumurta.
Emir'i tut, tamam mı Efe? Bunları saklayıp geliyorum ben. Hemen saklayayım şunları yerine. Efe tamam hallettim. Ver bakalım şunu anneanneye bir açtırayım ben. Anneanne açsın bakalım içinden ne çıkacak. Anneciğim Emir'e vermemeliyiz ama. Annem mama değil onlar, abur cubur annem. Sen yiyemezsin.
Hadi ne bakayım.
Aa, Emir gördün mü? Efe sakın verme ona. Tat bakalım bir. Tat çabuk tat. Şunları elime aldım. Kaldırdım. Emir bak attım. Aa, bak elimde yok. Nasıl? Dur kabını vereyim. Al anneciğim, al annem, al annem. İstemedi. Kötü mü?
Şeye çok benziyor bana.
İçi çikolata, dışı ne?
Onu ben ne bileyim.
Dışı sert, içi yumuşacık mı? Hmm.
Şekerli bir şey.
He, tamam al annem. Neyse ben gidip bunu atayım Efe. Çok ağladı. Çekil annem, atalım çöpe şunu. Tamam Emir ağlama annem, atıyorum ben çöpe. Çöpe atayım şunu. Bak gitti, bitti artık yok. Hadi gel sana oyuncak bulalım. Gel annem. Gel. Tut elimi. Emir.
Emir abicim neredesin? Nerede bu çocuk ya? Buradasın. İşte buldum seni. Burada yok. O kendi odasındadır. Emir tek başına ne yapıyorsun burada abicim? Seni çıkarayım mı buradan ben? Ha? Çıkarayım mı seni? Gel seni. Emir ayağa kalk. Ayağa kalk, seni çıkaracağım. Bir dakika. Hadi. Olmuyor ya. Ne, sarıl bana. Sarıl bana. Sarılmak istediğim güçleniyor. Annem dörtte makarnamı da hazırlamış. Emir geliyorum, bir dakika ayranımı içeyim. İşte bu kadar. Çıktık. Çıktık. Ah. Kurtardım seni Emir. Oh be, çıktık sonunda. Güçlendim. Emir hadi oyuncaklarla oynayalım gidip. Bırak. Hadi. Emir. Gelsene abicim. Hadi. Oradan atlayamazsın. Dur ben seni indireyim. Gel seni indireyim ben. Gel, gel kaçma buraya. Kaçma oraya. Emir yürü, daha yemek yiyeceğim. Döndük. Ama hadi. Seni kucağıma alayım neyse. Hadi gel. Gel sarıl bana. Emir ben gidiyorum.